Teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına yedinci olarak Konya Milletvekili Sayın Mustafa Hüsnü Bozkurt konuşacaktır. Sayın Bozkurt buyurun, süreniz on dört dakika.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, size geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sözlerime başlamadan önce e, veya başlarken Sayın Savun, Savunma Bakanımıza, biliyorsunuz bugün hem iki bin on yedi bütçesini hem de iki bin on beş kesin hesap tasarısını görüşüyoruz. Ee, Sayıştay Başkanlığı'nın Savunma Sanayi Müsteşarlığı iki bin on beş yılı denetleme raporunda Sayın Bakan on dokuzuncu sayfada Sosyal e, Savunma Sanayi Destekleme Fonu banka hesapları ile muhasebe kayıtlarının karşılaştırılmasında Ziraat Bankası'nda proje hesapları adı altında tutulan dolar ve avro hesaplarında bulunan bir milyon, e, bir milyar sekiz yüz doksan dört milyon beş yüz seksen altı bin altı yüz seksen Türk lirasının, yani yaklaşık iki katrilyon liranın e, muhasebe kayıtlarına alınmadığı görülmüştür deniyor. Şimdi hazine birliği ilkesi uyarınca devletin tüm para kaynakları gün içinde Merkez Bankası'na ya da Bakanlar Kurulu kararıyla bir kamu bankasına yatırılmak zorunda. Sizin burada Ziraat Bankası'nı kullandığınız anlaşılıyor. Ama doğrusu muhasebe kayıtlarına girmeyen bu para yaklaşık dört yüz milyon dolar falan gibi bir para ediyor. Şimdi bir de yedi Aralık günü bir açıklamanız var. Diyorsunuz ki Savunma Sanayi Destekleme Fonu'ndaki iki yüz altmış iki milyon dolar ve otuz bir milyon euroyu T L'ye çevirdik diyorsunuz. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, yastık altındaki paraları çıkarma çağrısına uydunuz da bu yaklaşık bir milyar efendim sekiz yüz küsür milyon lira, yani iki katrilyon hangi yastığın altındaydı? Bunu buradan açıklarsanız çok memnun olacağım. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Milli Savunma Bakanlığı ve Savunma Sanayi e, Müsteşarlığı bütçesi üzerinde konuşurken günlerdir burada her gün on altı A K P e, milletvekili arkadaşımızı biz dinliyoruz. Her ne kadar değerli iktidar grubu çok fazla rağbet etmiyor, kendi aralarında sohbetle tercih ediyorlar ama e, on altı sözcü arkadaşımız ve zaman zaman söz alan grup başkan vekilleri sürekli on dört yıllık iktidarlarının ne kadar başarılı olduğunu ve on beşinci bütçelerinin de aynı başarıyı sağlayacağını söylüyor. Ee, benim bildiğim kadarıyla bütçeleri meclise başbakanlar sunuyor, yani hükümetin başı olarak. Ve siz şimdi başbakanlığı kaldırıyorsunuz. Bu kadar memnunsanız Allah aşkına neden kaldırıyorsunuz başbakanlığı? Yani ne amaçla kaldırıyorsunuz? Ee, Bütçeler konuşuluyor. on dört yılda yarattığımız bir ülke var. Bu ülkede geçen hafta burada konuşurken bu, bu meclis adına Karaman'da tecavüze uğrayan ve Aladağ'da yanan çocuklarımızdan özür diledim. Sevgili arkadaşlar, on dört yılda dindar ve kindar nesil yetiştiriyoruz diyerek ve toplumu alabildiğine dinselleştirerek ve kendiniz de sürekli bir dinsel jargon kullanarak, kimsenin de Müslümanlığını beğenmeyerek yarattığınız bu iklimde kadınlarımız artık parklarda yürüyemez oldu, farkında mısınız? Ve ben günlerdir bekliyorum. on iki Eylül'de şortla minibüse bindi diye tekmelenen Ayşegül Terzi'den acaba bu parlamentonun kadın meclis başkan vekili ya da kadın iktidar milletvekilleri bir özür dilemek lüzumunu hissederler mi? Hayır. Ya da şurada birkaç gün önce Manisa Turgutlu'da bir parkta yürürken saldırıya uğrayan Ebru Tireli diye bir kardeşimiz, ben hamileyim vurma diyor, dayağı yiyor. Ve sonra kendini nasıl savunuyor biliyor musunuz? Kadın vekillerim. Ya diyor, benim sırtımda montum vardı, hiçbir yerim açık değildi. Arkadaşlar, on dört yılda yarattığınız bu Türkiye'den mutluysanız devam edin. Şimdi geldiğimiz noktada televizyonlarda adınıza iktidar borazanlığı yapan bir takım insanlar gece yarılarına kadar aslında FETÖ'yle de C H P'nin ilişkili olduğunu, P K K'yla da C H P'nin ilişkili olduğunu, zaten Roma'yı da C H P'nin yaktığını falan anlatıyorlar bize sabaha kadar. Çok enteresan, bu çaba o boyutlara ulaştı ki, o boyutlara ulaştı ki artık hakikaten ben iktidara geldiğiniz iki bin iki yılında örneğin hedefinizde, siz hep mağdursunuz ya, hedefinizde askeri vesayet vardı. Sonra yargı vesayeti vardı. Sonra medya vesayeti vardı. İşte Aydın Doğanlar falan. Sonra e, Ergenekon vardı. Ya Uğur Mumcu'yu Ergenekon öldürdü, Ahmet Taner Kışlalı'yı Ergenekon öldürdü, Mustafa Balbay darbeci, Dursun Çiçek ıslak imzacı falan. Sonra Ergenekon, Ergenekon zaten C H P ile beraberdi yani onlar birlikte yapıyorlardı bu işleri. Sonra şimdi FETÖ çıktı. Ama siz hep mağdursunuz ha. Hiçbir sorumluluğunuz yok. on dört yıldır ülkeyi yönetiyorsunuz. Ne FETÖ'den sorumlusunuz, ne askeri vesayetten, ne e, Ergenekon'dan, hiçbir şeyden asla sorumluluğunuz yok. Hiçbir şey sizin yetkiniz ve sorumluluğunuz içinde değil. Ve şimdi Başkanlık istiyorsunuz. Kimin için? on dört yılda bin dört yüz defa, on dört bin defa kandırılmış sayın reisiniz için. Hep kandırılmış ve Allah da bizi affetsin, millet de bizi affetsin, işe devam edelim. Edelim de, edelim de arkadaşlar, bu, bu fotoğrafları ne yapacağız? Bak bu Bank Asya'nın açılışı. Bak bu sizin arkadaşlarınızın adeta bir türbe ziyareti gibi Fethullah Gülen ziyareti. Bak bunlar. Bak burada, burada Sayın Bülent Turan sakin ol. Bak burada Kemal Kılıçdaroğlu yok. İyi bak. Bak, bak şimdi, bak şimdi nerelerden geliyorsunuz? Bak, bak kardeşim, bak kardeşim, bak nerelerden geliyorsunuz? Bak, bak nerelerden geliyorsunuz?
Lütfen, lütfen.
Bak, bak bunlar, ha, bak, bak nerelerden geliyorsunuz?
Lütfen konuşmacıya saygılı olalım. Ben görmüyorum, o yüzden müdahale edemiyorum Sayın Turan.
Bak, bak, bak buralardan geliyorsunuz. Dolayısıyla bu ülkedeki, bu ülkedeki bin dokuz yüz yirmi dörtten beri laik cumhuriyeti yıkmak için çabalayan, çaba harcayan ne kadar ama ne kadar dinci, şeriatçı, gerici, yobaz, tarikat, cemaat adı altında örgütlenmiş örgüt varsa hepsiyle bir aradasınız. Hepsiyle kan kardeşsiniz. Hepsiyle tek yumurta ikizisiniz. Hepsiyle birlikte yarattınız bu tabloyu. Hiç kıvırmaya gerek yok. Hepsiyle açık açık bir aradasınız. Bakın sevgili arkadaşlar, on altı Mart bin dokuz yüz yirmi üç günü Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bizi yanlış yere sevk eden habisler, bilesiniz ki büyük ölçüde din perdesine bürünmüşler, saf ve nezih halkımızı hep şeriat sözleriyle aldata gelmişlerdir. Tarihimizi okuyunuz, dinleyiniz. Görürsünüz ki milleti mahveden, esir eden, harap eden ferahlıklar hep din kisvesi altındaki küfür ve melanetten gelmiştir. Mustafa Kemal bunu bin dokuz yüz yirmi üçte söylüyor, yani doksan üç yıl önce. Ve yine Sayın Cumhur, Sayın e, Cumhurbaşkanınız bunları tabii reddedecektir, siz de reddedeceksiniz. Ve yine mecliste bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhurbaşkanı'nın nasıl seçileceği konuşulurken, meclis neredeyse halk seçsin kararı alırken Gazi kürsüye çıkıyor ve diyor ki, efendiler, Cumhur Reisi'nin halk tarafından seçilmesi mahsurludur.
Sayın milletvekili lütfen.
Vekillerin seçmesi daha iyidir. Nedenine gelince yarın birisi çıkar, beni halk seçti diyerek krallığını ya da diktatörlüğünü ilan etmeye kalkar. Bu da demokrasiyi katleder. doksan iki yıl önceki Mustafa Kemal'e iki ayyaş demeyi bırakıp biraz kulak verirseniz sevgili kardeşlerim daha iyi edersiniz.
Bu ülkede artık kadınlar sokakta yürüyemez oluyorsa, ben şu kürsüden ülkemin bütün kadınlarına sesleniyorum. Sevgili kadınlar, eğer, eğer bu meclisin kadınları izin verir de bu başkanlık anayasası bu meclisten geçerse, siz değerli kadınlar eğer sokaklarda özgürce yürümek istiyorsanız sakın ha bu Türkiye'yi bölme ve tek adam diktası oluşturma anayasa girişimine asla izin vermeyin kadınlar. Çünkü, çünkü kadınlar, çünkü kadınlar Londra'da bir parkta yürüyüş yapan kadını, genç kızı korkuttu diye yargılanan bir İngiliz'e İngiliz yargıç yedi yıl yedi gün hapis cezası veriyor. Hanımefendi dinleyin. Diyor ki basın mensupları, ya diyor kadına elini bile sürmedi. Niye yedi yıl yedi gün, çok fazla değil mi? Yedi gün diyor o genç kızı korkuttuğu için. Ama yedi yıl İngiliz kızlarının sokakta özgürce gezmesini korkuttuğu için. Onun için sevgili kardeşlerim, mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka tarihi artık gerçekten samimi söylüyorum. Şu kafasında fesle gezen tımarhane kaçkınlarından öğrenmeyi bırakın, açın biraz okuyun, okuyun, tarih derslerle dolu. İnanın tarih derslerle dolu. Ayşegül Terzilerin, Ebru Hanımların bu ülkenin sokaklarında özgürce gezebilmesi, bakın gerçekten söylüyorum, özgürce gezebilmesi bakın bugünlerde mümkündü. Ama şimdi Ebru Hanım bu. Ve diyor ki ya benim her yanım kapalıydı, bana niye saldırdılar? Şimdi eğer eğer bu ülkenin sokaklarında kadınların özgürce yaşamasına engel oluyorsanız sevgili Osman Bak, ben sana bakmam, sen kendine bak kardeşim, boş ver. Ben konuşacağımı konuşacağım. Bak şimdi bin sekiz yüz elli dokuz yılında Ziya Paşa ne diyor? Her şahs-ı harimi hakka mahrem mi sanırsın? Her taç giyen çulsuzu ethem mi sanırsın? Dehri arasan binde bir alem bula, Adem bulamazsın. Adem görünen harları Adem mi sanırsın? Çok mukbil gördüm ki güler ama içi kan ağlar. Handan görünen herkesi hürrem mi sanırsın? Bir illeti kıl sonra müdafaata tasaddi, her merhemi her yaraya merhem mi sanırsın? Kibre ne sebep? Yoksa vezirim diye gerçek, sen kendini düsturu mükerrem mi sanırsın?
Ey müfteyi devleti yekruze-i dünya, dünya sana mahsusu elzem mi sanırsın? Hali ne zaman kaldı cihan ehli tamadan? Sen zatını bu aleme elzem mi sanırsın? En ummadığın keşfeder esrarı derunun. Sen herkesi kör, alemi sersem mi sanırsın? Sevgili kardeşler, bak sevgili kardeşim, aynı şeyleri söylüyoruz. Tabii doğru. Milli Savunma Bakanlığı bütçesi görüşüyoruz. İki bakanlığımızın başında milli var. Biri milli eğitim, biri milli savunma. Niye milli eğitim? Çünkü milli değerlerde aklı bilimle ve aydınlanmayla donanmış özgür bireyler yetiştirmek için. Niye milli savunma? Sınırlarımızı ve vatan topraklarını korumak için. Şimdi biz burada ne desek, Naci Hocam geliyor buraya diyor ki ama biz yüzde kırk dokuz oy aldık. Sevgili hocam ben doktorum. Yani yanlış ameliyat yapıp öldürdüğüm bir hastaya ama benim doktor diplomam var demem bir çözüm getirmez. Siz şimdi milli eğitimde, milli eğitimde PISA değerlerine göre iki bin on beş bu ülkenin çocuklarını Sayın Bakan elli ikinci sıraya düşürdünüz. Milli eğitimdeki haliniz bu. Ve sizin Milli Eğitim Bakanınız çıktı dedi ki ya bir tek fen liseleri olsaydı üçüncüydük. Meslek liseleri olunca böyle oldu. E meslek liselerini kapatın, fen lisesi yapın. Ama sizin Kabataş Erkek Lisesi'ne müdür muavini yaptığınız adam diyor ki bütün okulları İmam Hatip yapalım. E Milli Savunmadaki haliniz, Sayın Bakan kusura bakma, on sekiz adamda Yunan bayrağı dalgalanıyor. Yerinizde olsam o bakanlık koltuğunda bir gün oturmam. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Bozkurt, bir konuda açıklama yapmak zorundayım. Eleştirdiğiniz, buyurun yerinize geçebilirsiniz. Eleştirdiğiniz ve benim de aralarında bulunduğum kadın milletvekilleri ki onlar AK Parti kadın milletvekilleri oluyor. AK Parti'nin üyesi olan kadın milletvekilleri oluyor. Şortlu kardeşimize yapılan müdahaleyi konusunda ne yaptığımızı, nasıl bir tavır aldığımızı kısa bir incelemeyle bulabilirsiniz diye açıklama yapmak istedim. Lütfen. Sayın Muş, sizi dinliyorum. Ben sadece açıklama yaptım.
İletiyorum Sayın Bakanım. Ama iki gün, üç gün önce saldırıya uğrayan o kızımızın o demeci verme nedeni sizin mensubu olduğunuz iktidar partisinin yarattığı bu iklimdir. Onu tespit etmek için söyledim.
O sizin kendi şahsi görüşünüzdür. O konuda Sayın Mehmet Muş, Grup Başkan Vekili cevap verebilir. Ben, benim cevap verebilme yetkim şu anda söz konusu değil. Sayın Muş, sizi dinliyorum.
Grubumuz açık şekilde sataşmalarda bulunmuştur. Yani ülkenin bulunduğu durum, muhafaza eden insanlara karşı söyledikleri, partimizin kurumsal kimliğine karşı söyledikleri bunlar açık sataşmadır.
Buyurun iki dakika.